Fevzi abiyle birlikteyiz. Fevzi abi bizim dizinin jönlerinden.
Teşekkür ederim.
Abinin ismi neydi?
Aydemir Bey.
Aydemir Bey. Aydemir Bey de böyle enteresan, değişik bir abimiz.
Komşum o benim. Can komşum.
Komşun.
Can.
Ben de komşunun.
Sen de komşumsun.
He,
İki tane can komşumuz.
ben de Fevzi abinin komşusuyum.
Evet.
Kaç gün sonra? 15-20 gün sonra beraberiz.
Ayın beraberiz Allah izin verirse.
Beraber. Evet, bugün Üç Kız Kardeş dizisine geldik.
Evet.
Düğün yapacağız.
Öyle mi? Oo, bak sürpriz.
Tabii tabii. Postacı İrfan'ın düğünü.
Postacı İrfan'ın düğününü yapacağız inşallah. <laughs> Çok güzel olacak.
Evet.
Hep beraber inşallah güzel olur.
Hep beraber. Evet, Aydemir Bey'le birlikte.
Final sezonumuz olur.
Evet, böyle oturduk.
Aydemir Bey'le de o esas başrollerin aranan ismi Aydemir Bey.
Aydemir Bey. Evet, Aydemir Bey.
Yani zeytin tüccarımız aynı zamanda.
Simidini, poğaçasını yiyor arkadaşlar.
Evet, sabah kahvaltısındayız.
Evet, sabah kahvaltısı yapıyoruz.
Çaysız bir kahvaltı sayende.
Çay veriliyor. Benden ne alakası var ya? <laughs> Sanki çay var da yok ki çay.
<laughs> Komşuna insan bir çay almaz mı ya?
Çay arabası gelmemiş. Gelse alırdım. Yani. Evet.